Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Azze ve Celle nasip ederse inşallah Ömer radıyallahu anh'ın hayatından kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde inşallah Ömer radıyallahu anh'ın katılmış olduğu savaşlardan bazı pasajlar aktaracağız. Yani önemli olduğunu düşündüğümüz Ömer radıyallahu anh'ın hayatına taalluk eden bazı pasajları aktarmaya çalışacağız inşallah. İlk olaraktan Uhud Savaşı'yla başlayabiliriz. Ömer radıyallahu anh Uhud Savaşı'na katılmış olan sahabelerden bir tanesidir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve sahabesi o gün müşriklerle savaşmış. Yaklaşık 700 kişi 3000 kişiye karşı ve en sonunda Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın sahabesinden 70 kişi şehit edilmişti. Tabi savaş sonuçlandıktan sonra Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve sahabesi bir tarafa doğru çekilip Ebu Süfyan Allah Resulü'nün ashabının bulunmuş olduğu yere yaklaştı ve onlara seslendi. Dedi ki Muhammed aranızda mı? Muhammed sağ mıdır? Dedi. Ömer radıyallahu anh dedi ki cevap verelim mi Allah'ın Resulü? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam konuşmamalarını söyledi. Daha sonra İbni Ebu Kuhafe aranızda mıdır? Ebu Bekir radıyallahu anh'ı kastederek aranızda mıdır, sağ mıdır dedi. Yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam cevap verilmemesini istedi. Daha sonrasında Ömer İbnül Hattab aranızda mıdır, sağ mıdır diye sordu. Yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam aynı şekilde hiçbir şey söylememelerini istedi. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh dayanamadı tabi. Tabi ondan önce Ebu Süfyan şunu da söylüyor. Diyor ki anlaşılan o ki bunların üçü de öldürülmüş durumdalar. Bunun üzerine tabi Ömer radıyallahu anh dayanamayıp diyor ki ey Allah'ın düşmanı yalan söyledin diyor. O üçü de sağdır diyor, aramızdadır diyor. Üçümüz de yaşıyoruz diyor. Tabi daha sonra Muhammed yaşıyor mu diye özellikle Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı soruyor. Evet diyor. O da senin şu anda söylemiş olduklarını işitiyor diye Ömer radıyallahu anh Ebu Süfyan'a bu şekilde karşılık veriyor. Daha sonrasında ise Ebu Süfyan sahabeye diyor ki Hubel yücelsin, Hubel yücelsin diye bu şekilde söylüyor. Allah Resulü bu sefer tam az öncekinin aksine diyor ki bir cevap vermeyecek misiniz, bir şey demeyecek misiniz diyor. Ne diyelim ey Allah'ın Resulü diyorlar. Siz de deyin ki Allah ne yücedir, Allah ne yücedir diye bu şekilde söyleyin diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu söylemi üzerine sahabe de bu şekilde karşılık veriyor Ebu Süfyan'a. Daha sonrasında ise diyor ki Ebu Süfyan bizim Uzza'mız var, sizin ise Uzza'nız yok diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine sahabesine diyor ki Cevap vermeyecek misiniz diyor. Ne diyelim ey Allah'ın Resulü diyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki siz de deyin ki Allah bizim Mevlamızdır. Sizin ise dostunuz, yardımcınız, Mevlanız yoktur diye bu şekilde cevap verin diyor. Ve bu şekilde cevap veriyorlar. Daha sonra Ebu Süfyan diyor ki bu Bedir'e karşılıktır diyor. Bedir gününde siz bize galip geldiniz, bugün de biz size galip geldik ve bu ona karşılıktır deyince Ömer radıyallahu anh da ona cevaben diyor ki sizin ölüleriniz cehennemde, bizimkiler ise cennettedir diye Ebu Süfyan'a bu şekilde bir karşılık veriyor. Bu Uhud Savaşı'nda yaşanan, Uhud Savaşı'nın akabinde yaşanan bir durum ve Ömer radıyallahu anh ile Ebu Süfyan arasında veya Allah Resulü ve sahabesinin Ebu Süfyan'la arasında geçen bir diyalog. Burada inşallah birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Onlardan birincisi de şudur. Dikkat ettiyseniz Ebu Süfyan burada üç kişiyi soruyor. Bunlardan biri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. İkincisi Ebu Bekir radıyallahu anh. Üçüncüsü ise Ömer radıyallahu anh. İbnül Kayyim bununla alakalı diyor ki o gün Ebu Süfyan'ın bu üç kişiden sorması bu veya bu üç kişiyi sorması bunların aslında müşriklerin nezdinde de ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Çünkü onlar müşriklerin nezdinde de önemli bir yere sahiptiler ve onlar eğer öldürülmüşlerse davaya bir zarar geleceğini, o zaman bir zarar gelebileceğini düşünüyorlardı. Yine aynı şekilde İbn Hacer rahimehullah da İbnül Kayyim'in söylemiş olduğuna benzer ifadeler kullanaraktan Ömer radıyallahu anh'ın, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerin yanında da ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu gösteren ifadeler kullanıyor. Onun için biz buradan şunu anlayabiliriz. Demek ki öncü olan şahsiyetler toplum için önemlidir. Yani nasıl? Herhangi bir musibet olduğunda, herhangi bir sıkıntı olduğunda öncü olan kişiler aslında o davayı sahiplenecek, insanları motive edecek, insanları tabiri caizse tekrardan şahlandıracak olan kimselerdir. Onun için öncü olan kimselerin bu tarz durumlarda sağlam durabilmeleri, insanları tekrardan ayaklandırabilmeleri elbette ki önemli, önemli olan bir durumdur. Mesela baktığımız zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiği zaman Ebu Bekir radıyallahu anh insanlara olayı anlattı. İnsanlara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiğini, bunun da gayet normal bir şey olduğunu Allah Azze ve Celle'nin ayetleriyle bunu insanlara izah etti. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Huneyn Savaşı'nda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve sahabesi ani bir saldırıyla karşılaşınca Bu saldırı karşısında sahabeler kaçtılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam orada insanları çağırdı. Ben Muhammed'im dedi, ben peygamberim dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tekrardan ben Allah'ın Resulüyüm dedi ve insanları tekrardan etrafına çağırdı. Burada demek ki bizim az önce de söylediğimiz gibi önemli olan şey nedir? Öncü olan kimselerin insanları etrafına toplayabilmesi, insanları tekrardan ihya edebilmesi adına onları teşvik içerikli konuşmalar yapması elbette ki önemli olan durumlardandır diye söyleyebiliriz. Bir diğer mesele de öncü olan kişilerle alakalı. Öncü olan kişiler konuştuklarına, söylediklerine, yaptıklarına dikkat etmelilerdir. Çünkü eğer yanlış bir şey söyler, yanlış bir şey yaparlarsa bu haliyle toplumda bir karşılık görecektir bu yönüyle. Onun için söylenen sözlere, yapılan hareketlere de aynı zamanda öncü olan şahsiyetlerin dikkat etmesi gerekir diye söyleyebiliriz. Bir diğer mesele ise bugün özellikle yani günümüzde çokça duymuş olduğumuz meselelerden bir tanesi. Yani işte falan insanlar sizin hakkınızda şöyle şöyle söylüyorlar. Filan insanlar sizin hakkınızda şöyle şöyle şeyler söylüyorlar diye. Bunlara bir cevap vermeyecek misiniz? Falan adam çıkmış YouTube'da sizinle alakalı şunu söylemiş. Filan adam çıkmış şöyle bir ses kaydı yayınlamış. Bunlarla alakalı bir şey demeyecek misiniz diye çokça etrafımızdan bu tarz şeyler duyabiliyoruz. Allah Resulü'nün sünnetine baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şahsi sataşmalara girmemiş. Böyle bir işe girişmemiş. Bilakis mesele Allah'ın dini, mesele Allah Azze ve Celle'nin yüceltilmesi veya Allah Azze ve Celle'nin haşa aşağılanması gibi bir durum söz konusu olduğunda veya din alaya alındığında, dine hakaret edildiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunlara cevap vermiş. Nasıl? Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, Ebu Süfyan Muhammed işte yaşıyor mu veya Muhammed öldü mü dediğinde veya işte Ebu Bekir yaşıyor mu veya Ömer yaşıyor mu diye sorduklarında Allah Resulü hiçbir şey söylenilmemesini istemiş. Çünkü şahsi bir mesele var burada. Şahsi, şahıs olarak bir kişiyi soruyor. Ama mesele ne zaman ki Hubel yücelsin, yani kendi dinlerini onlar yüceltmeye başladığında, nasıl ki işte Uzza, bizim Uzza'mız vardır dediklerinde Allah Resulü dedi ki ona cevap vermeyecek. Mesele dine taalluk edince, mesele Allah Azze ve Celle'nin yüceltilmesi meselesine gelince hemen Allah Azze ve Celle'nin yüceltilmesini istiyor. Bugün günümüzde de baktığımız zaman özellikle Halis Hocamızın Esma-i Hüsna kitabında değinmiş olduğu bir mesele var. Bu konuyla alakalı olaraktan okumanızı tavsiye ederim. Bugün günümüzde özellikle İnsanlar demokrasi naraları atıyorlar. Yani işte demokrasi en güzel sistemdir, demokrasiyle işte şey yapılmalı, demokrasi sistemiyle yönetilmeliyiz vesaire. Demokrasiyi öve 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 bitiremiyorlar. Bundan sürekli bahsediyorlar. Veya işte türbelerden, yatırlardan, işte şeyhlerden bahsediliyor. Buralara gidildiğinde şifalar bulunduğu, buralara gidildiğinde dertlerimize derman bulunduğu vesaire söyleniyor. Bunlar şirk olan şeyler mi? Evet, şirk olan şeylerdir. Bunlar söylenildiğinde veya yapıldığı zaman insanı küfre sokan, insanı şirke sokan amellerdir, sözlerdir diyebiliriz. Bir taraftan böyle insanları ifsada sürükleyen, insanları şirk bataklığına sürükleyen insanların söylemiş oldukları, yani dini olan konular varken diğer taraftan şahsi olarak falan cemaat veya falan adam böyle yapmış, falan adam böyle söylemiş, falan adamlar böyle çalışmalar yapmış diye bir taraftan da yapılan çalışma veya yapılan çalışmayı işte çalışmanın sahibi olan cemaati veya o çalışmayı yapan cemaati, hocayı, şahsı hedef alan insanlar var. Biz de burada Allah Resulü'nün sünnetini uygulamak zorundayız. Nasıl? Şahsi olan sataşmalara hiçbir şekilde cevap verilmemelidir. Ama şahsi olmayan, dine taalluk eden meselelere elbette ki cevap verilmelidir. Birileri demokrasi yücedir, birileri demokrasi en güzel sistemdir dediğinde biz de elbette bunun karşısında durmalıyız. Demokrasinin batıl bir din olduğunu insanlara izah etmeliyiz. Asıl sistemin asıl en güzel uygulandığında en güzel olan sistemin şeriat olduğunu biz de elbette ki insanlara anlatmalıyız. Yani bir nevi onların söylemiş olduklarına biz de güzel bir şekilde dini olaraktan cevap vermeliyiz. Ama o insanlar gelip bizim şahsımıza veya işte bizlere bir şeyler söylediklerinde bunu mahalle kavgasına dönüştürmemeli. Onlar hakkında biz de onlara bir cevap veya biz de onlara bir reddiye veriyoruz gibi onlar hakkında olumsuz bir şey söylememeliyiz. Yoksa artık belli bir zamandan sonra mesele din anlatmaktan veya insanlarla dini meseleleri konuşmaktan çıkıyor. Tamamen şahsi meselelerin tartışılmış olduğu bir ortama giriyor. Maalesef günümüzde de bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bir cemaat bir çalışma yapıyor. Diğer cemaat çıkıyor, onunla alakalı bir açıklama yapıyor. O çalışmanın işte doğru olmadığı, bir cemaat işte bir adım atıyor, bu adımın yanlış olduğuna dair birileri çıkıyor, bir reddiye veriyor, birileri geliyor, bir açıklama yapıyor. Dışarıdan bakan bir adam diyor, yani şunu diyecek, hani kardeşim bunlar ne yapıyorlar? Yani bunların derdi ne? Bunlar neyle uğraşıyorlar? Bunlar ne anlatıyorlar? Neye inanıyorlar? Dışarıdan bakan adam bunu anlamalı aslında. Neye inandığımızı, nasıl bir inanca sahip olduğumuzu, nasıl bir inancı yaşadığımızı insanlar bunu bilmeliler. Ama baktıklarında sadece kavga, gürültü, işte bir tabiri caizse bir sisin olmuş olduğu sisli veya bulutlu bir şey görüyorlar, ortam görüyorlar. Ortamın görünmediği, ne olduğu belli olmayan bir ortam görüyorlar. Onun için Müslümler olaraktan bu tarz durumlarda, bu tarz durumlara dikkat etmemiz gerekir diye söyleyebiliriz. Olaylar yaşanırken Ebu Süfyan cevapları aldıktan sonra Ömer radıyallahu anh'a diyor ki sen İbn-i Kamiya'dan benim yanımda daha güvenilir birisisin. Bu güvenilir bir adamdır ama sen ondan daha güvenilirsin diye bir ifade kullanıyor. Burada da şunu çıkartabiliriz. Ömer radıyallahu anh güvenilir bir insandır. Ömer radıyallahu anh adil bir insandır, adaletli birisidir. Zaten Ömer radıyallahu anh'ın hayatını anlatırken ilk etapta da şunu söylemiştik. Demiştik ki Ömer radıyallahu anh adaletiyle meşhur olan sahabelerden bir tanesidir. Mesela Ebu Bekir radıyallahu anh neyle meşhurdur?
Sıddıklığıyla, doğruluğuyla, doğru sözlülüğüyle, doğru hareketleriyle ve bununla ön plana çıkan sahabelerden birisidir. Veya Osman radıyallahu anh nesiyle meşhurdur? Osman radıyallahu anh hayasıyla meşhur olan sahabelerden bir tanesidir. Ön plana çıkan sahabelerden bir tanesidir. Ömer radıyallahu anh ise adaletiyle, cesurluğuyla ön plana çıkmış olan sahabelerden bir tanesidir ve aynı zamanda güvenilir olan sahabelerden bir tanesidir. Ve her davetçide mutlaka bulunması gereken şeylerden bir tanesi de güvenilir olmasıdır. Çünkü bir insan güvenilir değilse söylemiş olduğu söze hiç kimse itimat etmez. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'a Allah azze ve celle 40 sene boyunca belli bir kıvama getirdiğinde, o kıvama geldiğinde güvenilir bir insan olarak biliniyordu. Emin olaraktan biliniyordu. Muhammedul Emin diyorlardı Allah Resulü aleyhissalatü vesselama. Onun söylediğine, onun yapmış olduğuna, onun yapmış olduğunun, söylemiş olduğunun doğru olduğuna inanıyorlardı. Hatta Hacerül Esved'i yerine yerleştirecekleri zaman aralarında anlaşmazlık çıktığında o müşriklerin dediler ki kapıdan veya işte Kabe'ye ilk kim girerse o bunu yerleştirsin. Allah Resulü'nü gördüklerinde, yani hakem olarak ilk gelen kişiyi tayin edeceklerdi. Allah Resulü'nün oradan ilk geldiğini görünce dediler ki tamamdır dediler. Aha emin olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve ona rahatlıkla şey yapabiliriz, bu görevi verebiliriz diye içleri rahat bir şekilde Allah Resulüne söylediler bunu. Demek ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın bu güvenilirliği Allah Azze ve Celle'nin istemiş olduğu ve aynı zamanda yetiştirmiş olduğu şeylerden bir tanesidir. Bu aynı zamanda davetçi olan bütün Müslümlerde bulunması gereken ahlaklardan bir tanesidir. Niye? Çünkü biz insanlara davet yapıyoruz. Gerçekten bizim insanlara davet etmiş olduğumuz şeyin insanlarda karşılık bulmasını istiyorsak insanlar bizlere güvenmeliler. Sözlerimize, yaptıklarımıza güvenmeliler. Bu da ne zaman olacak olan bir şey? Bizlerin söyledikleriyle yaşamış olduklarımız ne kadar birbiriyle uyumlu olursa işte insanlar o zaman bizim sözlerimize itimat edeceklerdir. Yapmış olduğumuz davete itimat edeceklerdir. Ama aksi takdirde söylemiş olduğumuz farklı, yapmış olduğumuz farklı olursa Allah muhafaza o zaman bu güvenilirlik sıfatını yitirebiliriz. Buna da bu hususta dikkat etmemiz lazım. Tabii sadece bu değil. Yani sadece işte yapmış olduğumuzla söylemiş olduğumuz birbirine uyumlu olduğu zaman güvenilirlik sıfatını kazanmış olmayız. Ama bu da aynı zamanda yapılması ve dikkat edilmesi gereken, özellikle günümüzde en büyük sorunlardan, Müslümlerin sorunlarından bir tanesi. Bugün çıkıyor işte ben şöyle bir insanım, ben böyle bir insanım, işte ben kesinlikle ağzıma kötü bir söz almam deyip de YouTube'da işte poz veren, daha sonrasında ise iki video aşağı indiğinde adamın saymadığı, hakaretin kalmadığı bir videoyla karşılaşabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir adamın sözüne ne kadar itimat edilsin? Böyle bir şey söyleyen adamın sözüne ne kadar güvenilsin de bir şeyler yapılsın? Kesinlikle böyle insanların davete faydasından ziyade zararı çok daha fazladır diye söyleyebiliriz.
Evet. Bugünlük inşallah bu kadarla yetinelim. İnşallah bir sonraki dersimizde Allah Azze ve Celle nasip ederse diğer Ömer radıyallahu anh'ın katılmış olduğu savaşlardan kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.